Antalya Büyükşehir Belediyesi'nce Kaş ilçesinin Ova Mahallesi'ne kazandırdığı uluslararası standartlara sahip kapalı spor salonu genç sporcular yetiştirmeye devam ediyor.
Spor tesisimiz Avrupa standartlarına uygun çok amaçlı bir spor salonu. Basketbol, voleybol, masa tenisi, handbol gibi birçok branşı bir arada bulundurabilen, hijyen açısından da oldukça temiz, halkımıza sunulan bir hizmet. Bir yıl boyunca yaklaşık 1500 kursiyerimiz oldu. Oldukça yoğun bir talep alıyoruz. Yaklaşık 270 kursiyerimiz bulunmakta bu dönem için. Çevre köylerden de gelen insanlar oluyor. Özellikle öğrenciler çok fazla geliyor. 7'den 70'e hizmet vermekteyiz.
Ova Mahallesi'nde yaşıyorum. 2 aydır buraya gelip gidiyorum.
Buraya yaklaşık bir senedir geliyorum. Buradan çok memnunum.
Yaz, kış burada eğitim alabiliyoruz.
Bölgemizde daha önce böyle bir spor tesisi bulunmamaktaydı. İnsanlarımız boş zamanlarını değerlendirmek için kıraathanelerde vakit geçiriyordu. Özellikle yetişkin insanlar. Yetişkin insanlar gözdesi olmuş durumda burası. Çocuklar voleybol, basketbol eğitimi alamıyorlardı. Büyükşehir Belediye'mizin sayesinde burada basketbol, voleybol eğitimi de alabiliyorlar.
Bu hizmet için çok teşekkür ediyorum.